Hepinize merhabalar hanımlar. Selamünaleyküm. Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle oyamı, modelimi anlatmaya geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum, çok mutlu olurum. Eh, şöyle yine size güzel, yelpaze yelpaze, şöyle güzel motiflerle ördüm bir modeli anlatacağım. Ben bu modeli başka bir arkadaşımın sayfasında görmüştüm. Şu anda adını hatırlayamıyorum maalesef. Yani çok fazla böyle örnek biriktirmiştim. Ee, kimin olduğunu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir tasarım. Kim yaptıysa ellerine sağlık, gerçekten emeğine sağlık. Şimdi ben size bunu anlatacağım. Ben şu orta kısımlar için şöyle küçük yuvarlak serum halkalarından kullandım. Siz dilerseniz zincir çekip birleştirip de bir halka oluşturabilirsiniz. Ee, ben böyle şu şekilde yapacağım. Önce işte tığımızı ipimizi sabitledikten sonra şöyle ilk önce şöyle bir trabzan oluşturarak başladık işe. Şimdi burayı, bu halkayı trabzanlar yapacağız. Bir. Şimdi şöyle bir, iki, iki çıkarak trabzan oluşturuyoruz. Tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Halkanın içine girip ilmeği alıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde. Tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Alamamışım ki. Tığımızı üstten bir kere aldık. bir, iki, iki. Kaç oldu? dört. Devam şimdi hanımlar. Şöyle beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu trabzanı yaptık. Şöyle biraz sıkıştıralım ki güzel dursun. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere doladık. Şimdi tekrar bir dokuz daha yapacağız inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu trabzanı da yaptık. dokuz bir tarafa, dokuz bir tarafa. Aralarda şöyle dört tane zincir çektik, bir tepe oluşturduk. Üçlü trabzan yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere doladık. Aynı halkanın içine battık. bir, iki, iki kere de çıktık. Böyle bir yuva yaptık.
Şimdi tekrar aynı şekilde bir üç zincir daha çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Aynı halkanın içine girdik. Tekrar bir, iki, iki. İkinci yuvayı oluşturduk. üç zincir çektik. Şu ilk trabzanımızın üstüne şöyle kapattık. Şimdi burada kesiyoruz. Şöyle şuraları da yakalım ki. Şimdi bunun üstüne geçelim. Yeşili bıraktım. Şimdi morla devam edeceğim. Evet, şimdi tekrar mor ipimize geçtik. Mor ipimizi şöyle bir sabitledik. İlk yaptığımız motifimizi aldık. Tığımızı üstten bir kere doladık. Şu ilk yaptığımız yuvaya girip burada bir trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, iki şeklinde çıktık. Bir trabzan oluşturduk. Tekrar tığımızı üstten bir kere aldık. Aynı yuvaya girdik. İkinciyi trabzanı yaptık. üç, dört ve beş. Şurada oluşan üç tane yuva var ya hanımlar. Her yuvaya beşer tane trabzan yapacağız. Bu ilkle beş yaptık. Şimdi ortadaki trabzanı e, yuvarlağa, boşluğa tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane de bu ortaya yaptık üçlü trabzan. Şimdi hemen şu yandaki yuvarlağa, boşluğa girdik. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi de yaptık. Şimdi burada dört tane zincir çekiyoruz. Şöyle arka tarafını döndük. Şu ilk yaptığımız trabzanın üstündeki ilmeğe girdik. Şöyle bir arada bir zincir çektik. Tığımızı üstten aldık. Şu ikinci trabzanın tepesine battık. Yine üç kere de çıktık. Bir zincir çektik. Sıradakine battık. bir, iki, iki şeklinde çıktık. Bir zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık.
Trabzanın tepesine batıp bu şekilde bir zincir çekiyoruz arada. Tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Trabzanın üstündeki boşluğa batıp bir, iki, iki şeklinde çıkıyoruz. <clears throat> Evet, devam edelim. Bir zincir çektik. Trabzanın üstündeki boşluğa battık. Bir trabzan oluşturduk. Her trabzan arasında bir tane zincir çekiyoruz burada. Evet, bakın şöyle üçlü trabzanlar. Her üçlü trabzan arasına da bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir tığımızı üstüne aldık. Sıradaki tığ battısına battık. bir, iki, iki şeklinde çıktık. Bir zincir çektik. Sıradaki tığ battısına battık. bir, iki, iki şeklinde çıktık. Bu şekilde her trabzan arasında birer zincir çekerek böyle burayı tamamlamış olduk. Burada bir, iki, üç zincir çektik. Geri döndük. Tığımızı üstten bir kere aldık. Şu bir zincirle oluşturduğumuz şuradaki boşluğa gireceğiz bu defa. Şu boşluğa battık. bir, iki, iki şeklinde çıktık. Bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Şu boşluğu şuradan kapattık. Şunu keseyim, elime çok dolandı. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz bu defa hanımlar. Tığımızı üstten bir kere aldık. Şu sıradaki boşluğa girdik. bir, iki, iki şeklinde çıktık. dört zincir araya girdik, kapattık. Tığımızı üstten aldık. Girdik. Bu şekilde bütün boşlukları dolduracağız. dört zincir çekiyoruz şu tepeleri oluştururken. Üstten alıyoruz. Aradaki boşluğa girip bir, iki, iki. Tepe noktalarında da dört zincirle oluşturuyoruz. Çok kolay. iki, üç, dört.
Tığımızı aldık. Şu şekilde üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir şuradan kapattık. Tığımızı üstten aldık. Şu şekilde dört zincirle de bu yaptığımız trabzanlara şöyle bir tepe oluşturuyoruz. Şöyle o bir zincirle yaptığımız boşluklara batması daha kolay oldu trabzanların üstüne batmaktansa. Boşluktan almak ilmeği çok daha kolay oluyor. Evet, şöyle oldu. Evet. Bu şekilde. Ben alt çimeni de bu e, orta kısmı yaptığım yeşilden yapacağım ama siz dilerseniz farklı renkler de kullanabilirsiniz. Evet. Son şuraya batıyoruz. Trabzanı yaptık. dört zincir tepeyi oluşturduk. Son bir zincir çektik ve bitti. Şimdi buradan tekrar kestik. <laughs> Evet, şimdi bir de eklemeyi göstereceğim. Evet hanımlar, şimdi yine çimenimiz için şöyle yazmamızın tığ battısına bir tane trabzan oluşturduk. dört zincir çektik. Bu trabzana şöyle kapattık. Arada bir zincir, tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. Şöyle yine üçlü bir trabzan oluşturduk. dört zincir çektik. Aynı yuvaya girdik. Şöyle bir tepe oluşturduk. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına battık. bir iki iki şeklinde çıktık. bir iki üç dört zincir çektik. Kapattık. Bir zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. bir iki iki dedik. bir iki üç dört zincir kapattık. Tığımızı üstten bir kere aldık. Bir kere tığımızı üstten doladık. Şöyle üç kere de bir trabzan oluşturduk. Şimdi burada ekleyelim motifimize. İki tane şöyle zincir çektik. Motifimizi aldık.
Şimdi şu oluşturduğumuz yuvadan ilmeğimizi aldık. Bir, iki zincir çektik. Şu araya kapattık. Bakın böyle eklemiş olduk. Arada bir zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına battık. Üç kere de çıktık. Burada dört zincir çektik. Kapattık. Bakın böyle eklemiş olduk. Arada bir zincir. Şöyle bir trabzan. dört zincir kapattık. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar tığ battısına giriyoruz. Trabzan oluşturup dört tane zincirle bir tepe oluşturuyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde ara uzunluğunu ayarlayalım. <laughs> iki, üç, dört zincir kapattık. Arada bir zincir. Üstten bir kere alıyoruz. Sıradaki tığ battısına girdik. üç, dört zincir yaptık. Kapattık. Arada bir zincir, tığımızı üstten bir kere aldık. Buraya üçlü bir trabzan oluşturduk. iki, üç, dört zincir çektik. Kapattık. Bir zincir. üç, dört tane yaptık. Kapattık. Biraz daha çoğaltalım bence. Çünkü motifimiz büyük zaten. Arada bir zincir çektik. Tığ battısına battık. Üçlü bir trabzan oluşturduk. dört zincir çekip kapattık. Bir zincir. Evet. Böyle devam eden. Hele alt kısmı herhalde bir günde falan biter. Çok hızlı ilerliyor. Motiflerimizi yapmak belki biraz zaman alabilir ama ben de hızlı hızlı yapayım derken kameranın açısından çıkıyorum. Şimdi kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapalım. Çift sayı olsun. on ikinciyi de yaptık. dört zincir çekip battık. Bir zincir çektik. Tekrar tığımızı doladık. Bir trabzan oluşturduk. Şimdi iki zincir motifimizi aldık. Şu tepe noktasından ilmeğimizi çektik. iki zincir çektik burada. Aynı yuvaya kapattık. Çok basit eklemesi. Bir zincir çektik. Böyle.
iki, üç, dört tane yaptık. Kapattık. Ben şimdi diğerlerini de ekleyeyim. Size bitmiş halini göstereyim hanımlar. Evet, işte bitmiş halde böyle oldu hanımlar. Böyle yelpaze yelpaze. Ben her yaptığım modeli de bir şeye benzetiyorum. Bence güzel oldu. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.